Geldim.
Işığımız da yanıyor. Sevince bakar mısın? Oo, merhabalar. Arkadaşlar biz bugün Polatlı'nın Yassıhöyük köyündeyiz. Eşek kulaklı Kral Midas'ın mezarını geziyoruz. Kocaman kulakları varmış eskiden. Öyle diyorlar. Hadi bakalım. Legocuğum gidiyor muyuz?
Evet, gidiyoruz.
Come on, hadi. Legan, hadi. Bay bay yap.
Merhaba de.
Merhaba. Hadi. Gel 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 gel.
Bir şey var bak şu şey var ya arkadaşlar. Esas şey şu. Adam şurada yazıyor.
Hmm.
Şunlar da kullanılan eşyalar mesela şu taslar, kazanlar. Yani
Mezarın
Böyle bulmuşlar.
buralara ait.
kameralarla görmüş.
Paris'tekilerin hepsi buradan çıkmış olabilir belki.
Ama bak şuraya var ya bak. Dikkat edin. Buralar var mı? Şimdi adamın içine kralın kullandığı bütün eşyalar
Evet.
<laughs> Görüyorum.
burada.
Peki.
Görüyorum.
Farkında mısın?
Bunlar da
bin dokuz yüz elli yedi yılında bulmuşlar baksana. Özellikle ve üzerinde krallar görüyor musun?
Ha, masa şurada. Ahşap. Burası ahşap o.
Masanın üzerinde
bin dokuz yüz elli yedi yılında sondaj vurup tepeden içeri girmişler.
Bak masa şu.
Tepeden.
çünkü yabancı değil.
Hmm, adamın buradan değerlendirmesi gerekiyor.
Hadi gidelim.
Haber vermişler.
<laughs> Evet, çekiyorum.
Tekrar
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
mezarın içindeyiz. Tümülüsün içinde daha doğrusu. Aslında dışarıdan da çekseydin. Bir çek videoya ekle dışarıdan.
Çıkınca çekelim, gösterelim. Hı hı.
Tümülüsü, mezarın büyüklüğünü göster. Çünkü burası e, bir kır.
Kumun altında.
Evet, toprağın altında kır.
Evet arkadaşlar, toprağın altında.
Kralın mezarı. Eşek kulaklı, kocaman kulaklı Kral Midas'ın mezarı.
<laughs> Evet.
Bu Begocuğum neredeyiz? Bismillahirrahmanirrahim. Destur.
Babam besmeleyle girdi içeri.
Destur.
Görüyorsunuz değil mi?
Bu arada gezip görmek için güzel bir yer.
Evet, güzel bir yer.
Begocuğum başımı döndü. Doğru çok. Destur.
Evet, burası <laughs> biraz da soğuk, gittikçe soğuyor arkadaşlar.
Hı hı. Sence şu anda kaç metre toprağın altındayız?
Bilmiyorum ki.
Çıkarken bakalım.
Tamam, bakalım.
Ama tahminen altmış yetmiş metre toprağın şu anda altındayız. Toprak yerleştirmişler.
Evet.
Geçebilir mi acaba?
Kapalı mı babacığım burası?
Oğlum. Kapandı çünkü mezara geldik.
Ha. Hani
Şu Ambar şeklinde, eskiden ambarlar böyle kurulurdu biliyor musun?
Hı hı.
Ambar şeklinde olan ahşapların içinde mezar var. Yani mezar mefta bunun içinde.
Mezar bunun içinde mi?
Ha, Kral Midas.
Hı.
Bunun içinde yukarıdan sondaj vurularak girilmiş. E, mezarlık bulunmuş. Sonra da çevresi açılıp demir parmaklıklarla kapatıp buradan da koridoru yol açmışlar. Tamam mı?
Hı hı.
Oradan buraya geliyoruz. Buradan görebiliyoruz. Ama tabii o kısma girmek yasak. Şu çevreden buralardan bakabiliriz. Gel göster yakından.
Arkadaşlar şöyle bakın, şurada ışık yanıyor. Burası değil mi babacığım? Işık yanan yer.
Aha, mezarın içi evet. Şurada kapısı var.
Şurası. Kapısı zaten biz içeri giremiyoruz ki.
Aha. Ahşapları görüyor musun? Eskiden ağaçlarla yapılmış. Aha.
Evet.
Regaip sevmedi burayı.
Korktun mu yoksa?
Regaip sevmedin mi? Bakıyor ama bak. Döndü bakıyor, görüyor musun?
Hı hı.
İnceliyor. Yukarıya da bakıyor. Sağa da bakıyor. Oğlucuğum. Şuradan da bakalım ders olur. Bismillah.
Korkma Regaip, bir şey yok.
Gel buraları göster bak.
Geldim. Burası da böyle.
İyice yavaş yavaş gezdir şöyle telefonu.
Arkadaşlar.
Regucuğum neredesin sen?
Neredeyiz biz?
Sen nerede geziyorsun?
Neredeyiz biz?
Sen nerede geziyorsun sen? Oğlum. Mecburen o da bizimle birlikte geldi. Şöyle göstereyim ben size yakından. Bu arada kamerayı o tarafa düşürürsek bir daha alamayız ha.
Aa, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir dolaştık. Biraz da buradan. Şöyle görebilirsiniz. Şu kısım, şu kısım mezar. Şuralar boşaltılmış. Korktunuz, kaçıyorsunuz mu? <laughs> Çok gizemli değil mi? Çok gizemli. Biz hemen şuradan içeriye bakalım. Şuradan. Burası kapı ya da pencere. İşte şurada içeride ne varsa orada var. Oralara biz giremiyoruz, yasak. Bilmiyorum neler var. Biz anca böyle dışarıdaki boşluklardan görebiliyoruz. Bu arada az önce söylediğim gibi buralar belki toprağın yetmiş seksen metre altı, bakın. Şuradan gidince o tarafa doğru da koridor gidiyor. Her tarafını dolanıyor sanırım. Bayağı büyük bir mezar.
Gördü, bizi gördü, dede bizi gördü. Kaçalım, kaçalım.
Kaçalım hadi. Regaip dedesi ve annesi.
Geliyor, dede geliyor, kaç.
Uuu.
Bak orada.
Koş. Regocuğum. Çıkıştayız. Ne demiştik? Buraya yakın olduğu için yükseklik tam belli olmuyor ama şu gördüğünüz yukarıdaki tepenin altı, şuradan elli metre kadar içeriye girdik.
Evet.
Göstereyim size. Kapıların içinden büyük bir koridordan az önce izlemiştiniz. Şu koridorlardan. Şurada ayrıntılar var.
Tümülüste sondaj çalışmaları bin dokuz yüz elli yedi. Tepeden
Bak şurada görünüyor.
yol açılma. Nerede? Şunlar içerisinden çıkanlar. Tabi bunlar bize gösterilenler. Küpleri eminim saklamışlardır. Acaba derinlik ne kadar? Onu merak ediyorum. Nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Nerede yazıyor? elli üçüncü elli üç metreye ulaşan yüksekliği. elli üç metreymiş. Şurada görünüyor. elli üç metreye ulaşan yüksekliği ile Anadolu'nun ve antik dünyanın ikinci yüksek tümülüsüdür. Wow. Milattan önce bin iki yüzlerde Midas tümülüsü. Küpelere de bakacağız.
Evet bak. Gerçekten küpe.
Bunlar yabancılar. Burayı kazıp sondajı yapanlar yabancı. Eminim ganimeti de onlar götürmüştür. Geldik küpelere.
E gerçekten de küpe.
Gerçek küpe şunlar. Bakın arkadaşlar. Kraliçenin, kraliçenin küpeleri. Şunlar kapalı hali, şu açık hali.
Şu neyi?
O da parmağın ucuna takılan bir şey sanırım.
Bunlar neyi? Ha.
Koç başlı situla, tunç. Büyük tümülüs. Milattan önce sekizinci yüzyılın sonu. Ramseat. Ramseat. Kepçe, buket. Her neyse okuyamadım. Bu da ayrı bir şey.
O da aynısı herhalde.
Aslan başlı situla yine.
Şu şey.
Bu, bu da ayran tası gibi bir şey.
Evet, şu da sürahisi herhalde.
Kap yani. Wow. Mezarın kamerayla görüntüleri. Az önce çektiğim kamerayla.
Mezarın içini neden göstermiyor?
Ha ha. Şurası sen içeri. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Tamam, Regaip korktu.
Hadi çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz.
Regaip korktu.
Regaip.
Regaip korktuğu için çıktık dışarı.
Regocuğum. Korkmadı da huysuzlandı aslında. Şu an neşesi yerinde.
Evet.
Tatlım. Nereye götürsün anne seni? Hadi. Ebeye götür diye ebe dışarıda bizi bekliyor. Şöyle yapalım. Buradan tepe biraz daha belirgin görünüyor. Kapatıyor muyuz?
Evet, kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bence arada sırada böyle çekin atın.
<laughs> Olur. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Buradan Kral Midas'ın kocaman kulaklı, kocaman kulaklı Kral Midas'ın kocaman mezarından şu gördüğünüz elli üç metrelik yükseklik tepenin toprağın altında yatan Kral Midas'ın mezarından hoşça kalın.
Evet, kocaman. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Regacığım hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz. Arabamıza koşalım biz. Arabamıza koşalım.
Yerinde.